Daha önce sayfamızda hiç yayınlamadığımız sıra dışı bir mekanda bugün yemek yiyeceğiz. Neredeyiz? Çırkan Mahallesi pazar yerindeyiz. Belediyenin organize ettiği her gün farklı bir mahallede iftar programı var. Bugün Çırkan Mahallesi pazar yerinde. Eğer gün be gün iftar programını merak ediyorsanız Bodrum Belediyesi'nin sayfasını takip edin. Orada her gün hangi mahallede program var takip edebilirsiniz. Birazdan buralar insanlar da olacak, ezan okunacak. Herkes iftarını yapacak. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6 noktadan yemek dağıtımı.
Çok çabuk yorumaya verin lütfen.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Et'amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti cedullah, bereketi veliyullah, şefaat ya Resulallah. Sofralarımızın bereketi için, belediyemizin sağlık ve